Az kazanandan daha az vergi alınacak, çok kazanandan çok vergi alınacak. Maaş artışı değil, vergi fazlalığı olacak ya da vergi de düzenleme yapacağız. Ancak böyle yapabiliriz diyor. E biz hayat pahalılığını konuşuyoruz. Siz de yılın bakanı seçilmişsiniz. Hani ucuzlatacaktınız e, hayatı? Hani ucuzlayacaktı bu hayat ve özel sektör çalışanı bu perişanlığı yaşamayacaktı bu kadar mübarek bir ayda, Ramazan ayında sofrasını kuracak akşam üzeri insanlar ve bir şeyler yiyip içecek. Nasıl olacak bu iş? iki yüz T L hurma, sekiz yüz Türk lirasından kilosu başlayan e, tatlısı kırk T L, elli beş T L'ye kadar çıkıyor bu arada. E, Ramazan pidesi, temel gıda maddeleri, sütü, unu, şekeri, pirinci. Farkında mısınız bunların fiyatlarından? Markete gidiyor musunuz siz? O market bu market arasındaki fiyat farkından da bahsetmiyoruz. Genel pahalılıktan bahsediyoruz. Geçin bize işte ekonomi fakültesinde, işletme fakültesinde ekonomi dersindeymiş gibi ekranlarda işte öyle vergi indirecek, bunu da böyle indirecek de bunu birleştirdiğimiz zaman hop çok güzel bir ekonomik sistem çıkacak ortaya. Geçin bu hayallerden. İdeallerden de siz bile farkındasınız. İdealden bahsedip sonuna amayı ekleyip o ideali gerçekleştiremeyeceğinizin siz de farkındasınız.